Suriyelilerin ülkemizden gidişi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok şükür.
Hayır, bence gitmemeleri gerekiyor.
Gitsinler gitsin abla çok.
Neden?
Çünkü yıllardır buradalar. Yani nasıl söyleyeyim? Gülmeyin. Yani bence gitmemeliler. Burada bir hayat kurdular sonuçta. Gitmemeleri gerekiyor.
Ama zaten onlar buraya hani ülkelerindeki
Ayak uydurdular bence buraya.
Herkes kendi ülkesine.
Hayır.
sosyokültürel anlamda bir sıkıntı yok diyorsunuz.
Hayır, onlar da bizim gibi insan. Afganları görüyorsunuz. Burada bir sürü kadınları taciz ediyorlar. <laughs> Gülmeyin. Suriyelilerden hiçbir zaman biz öyle bir şey görmedik. Evet, çok fazla kalabalıklar ama yani bir taciz haberlerini görmedik. Afganlar yani sokakta ayaküstü bizi taciz ediyorlar. Suriyelilerde öyle bir durum yok. Belki siz de fark etmişsinizdir. Bence Suriyeliler gitmemeleri gerekiyor.
Onlarda da var kanka bu arada aynı hepsi.
Hayır, Afganlar kadar değil. Nasıl söyleyeyim? Konuşamadım.
Ya hepsi aynı değil demek istiyor ama bence gönderilmeli.
Hepsi aynı değil ama çoğunluk Afgan, Pakistan, bunlar çok fazla. Yani ben Suriyelilerden <laughs> memnunum açıkçası.
Okuyor musunuz?
<laughs> Açık öğretim.
Açık öğretim. Yani çalışıyor musunuz peki bunun haricinde?
Yok, çalışmıyorum.
Çalışmıyorsunuz. Şeyi anlamaya çalıştım. Hani Suriyelilerle ya da işte göçmenlerle temas halinde olduğunuz bir alan var mı diye.
İş yerimde var. Harbiden gerçekten sapıklar. Yani sapık ruhlu insanlar gerçekten. 3-4 kişi var ama hepsi de aynı gerçekten.
Yani.
Hani yakın temasta bulunmaya çalışmalar, laf atmalar, alaycı hani kötü bir bakışlar falan var yani hepsi.
Taciz ediyorlar yani.
Aynen uzaktan da olsa evet. Yani ben iyi olanı hiç görmedim.
Aslında benim amacım bambaşka bir şeydi. Ekonomik olarak yansımasını soracaktım ben size ama şu anda sosyokültürel anlamda çok ciddi bir şeyden bahsediyorsunuz. Aynı zamanda bir suçtan bahsediyorsunuz. Peki siz bu şikayette bulundunuz mu? Bu yaşadıklarınız karşısında.
Yok. Ya kendi iş yerimde olduğu için patron söyledi tabii. O da yani bugün oldu zaten. O da yani gönderir herhalde. <laughs> Pek.
Peki bir de bunu soracağım. Sizce çalışanlara yani iş dünyasına yansıması olur mu Suriyelilerin gidişinin?
Evet olur. Çünkü çalışan çok. Evet. O yandan kötü.
Evet.
Ama gitmeliler bence.
Çalışmaya gelebilirler. <laughs>
<laughs> Çalışmak için evet zarar uğrarlar tabii ama bence gitmeliler.
Türklere yansıması nasıl olur? Mesela işsizliğe bir katkısı, olumlu bir katkısı olur mu?
Çünkü çalışan süreli çok tabii. Yani zararı olur giderlerse.
Onlar gittiğinde bir açık oluşacak, Türkler girecek.
Evet, bayağı açık olur. Evet, iş konusunda.
Tamam, peki bakalım.
O kötü. <laughs>
Çok teşekkürler. Hoşça kalın.
Küçükçekmece TV'yi takip edin, ilçemizde olup biten her şeyden haberdar olun. Küçükçekmece TV. Birlikte daha güçlüyüz.